Abla, abla şaka şaka abla.
Sen sizin saçlarınıza sıçarım ha.
Bir insan kardeşim.
Gerizekalı.
Kanka ben gidiyorum markete.
Ama şarkı.
Yemek yiyeceğiz. Ee, gelince kahvaltı hazır yeriz. Hadi görüşürüz ben gidiyorum.
Görüşürüz. Bak, Tamam kanka bay bay.
Ben evde kalayım mı?
Kal sen kanka ben ağzıma sıçtınız ben korkuyorum.
Tamam.
Nisa sen mi kapattın ışıkları?
Yok.
Ne oluyor?
Allah Allah ceza.
Ya bak kızım seni
Kızım seni
öldüreceğim öldüm. Kameranıza başlatmayın ha.
Arkadaşlar gülmekten öldüm.
Sen de bak o kamerayı kapat. Gerizekalı. Bak bana fırlatıyor gerizekalı.
Arkadaşlar ablam iyice sinirlendi yemin ederim bizi gebertecek. Biz bittik bittik biz geberdik.
Ben dışarı çıkacağım. Verin şu anahtarı. Heh, Üstüne takmışsınız. Sizi gebertirim bak.
Tamam. Tamam.
Bak oğlum.
Görüşürüz abla görüşürüz.
Görüşürüz kanka. Yaptık. E havi kapı kapıyı tıkla.
Kapıyı kapıyı tık tıklamam çünkü neden biliyorsun? Bu oda kapı değil geri. Çık şuradan gerizekalılar. Size zaten sinirliyim gerizekalı.
Bak. Bak sana hediye aldık. Affetmek için hediye aldık.
Arkadaşlar kanka ben çıkıyorum. Ablacığım ben evden çıkıyorum. A AVM'ye uğrayacağım.
Tamam baba şunu da götür gerizekalı. Benim de aklımda yok.
Arkadaşlar şimdi ben şaka evde iPhone 14 Pro Max buldum. Onunla ablama, ablama iPhone 15 Pro Max aldım diyerek kandıracağım. Şimdi içinde aslında toka var. Ablamın fikrini çok merak ediyorum.
Al şu kapıyı.
Ablacığım sana iPhone iPhone 15 Pro Max aldım.
Altımıza sıçtık bir yer. Bak. Bak altımıza sıçtık bir anda kapıyı açıyoruz.
Nerede?
İçinde.
Bu kaç lira benim var Kutusu bile çok var bunun.
Var mısınız? Kutusuna sıçtım.
Affetmem diye tokayla saçını bağlansın.
Evet biz affetmeye yaptık.
Ah affederim sizi.
Abla terbiyesizlik ediyorsun şu an.
Evet kanka.
Aa!
Senin ağzına sıçarım ha.
Biraz da ben vurayım.
Siktirin gidin ya.
Arkadaşlar e, böyle kapılar böyle normal. Çünkü biz oteldeyiz şu an.
Biraz ben.
Yani oteldeyiz. Bu oda bizim. Üç, üçümüz yatıyoruz.
Ah. Sen yeter. Kapat sen de şunu.
Arkadaşlar ablam iyice sinirli. Biz bittik, biz bittik, biz bittik.
Allah'ımın esirgesin.
Yine yapacağız. Yine yapacakmış.
Ağzına sıçtım bu sefer. Ağzına sıçtım sen. Sen kapat şunu yeter.
Abla kapalı zaten.
O zaman niye beni çekiyorsun?
Kalkma seni.
Nisa sen şımarıyorsun ha.
Öldüm. Bak seni güzel öldürüyorum bak.
Nisa'cığım sana biraz yavaş davran çünkü o senden iki, bir iki yaş büyük.
Bir iki be.
<laughs> Ben bilmiyorum ya.
Aa.
Dayak yiyeceğiz.
Siktir git bu sefer yer mi?
Abla siz ikiniz girip e, e, yemek için bir şeyler yapın.
Evet ya zaten video bitti artık biliyor ne yaptıklarımızı.
Akşam yemeği için.
Şimdi gidelim bak iPhone 15 Pro Max'imi buraya kattım. Hiç kimse almasın.
Kankamın 100 lirasıyla eşya almaya gidiyorum.
Ya bak.
Bak o kadar bana şey yaptınız.
Bekle tamam bekle beni bekle.
100 liraya bana harbi
Beni Kanka bak eşyaları burada. İçinde bak neleri var bak. Hiç kimse almasın. Dokunmasın.
Ay kanka ay kanka Allah Allah'tan Allah'tan <laughs> Allah'tan çıkıp bir tane markete eşya alıp gelecekler.
Dokunmasın. iPhone 15 Pro Max'im de bu.
Allah razı beleş olsun.
Hadi görüşürüz.
Hadi paramı bak kaybetme.
Arkadaşlar şimdi ev hırsız girmiş şakasıyla kandıracağım onları. Doğru yatacağım.
Yeter bu kadar alışveriş. Ben eve gideceğim.
Sonra bunu da buraya katalım.
Bu tokayı da şunu da şuraya atacağım. Şu tokayı da şöyle şuraya atacağım. Perdeyi çekip camı açacağım. Şöyle camdan birisi gelmiş gibi. Şöyle şu çekmeceyi açalım. Şu çekmeceyi de açalım. Sonra gelin gelin bakalım. Şu çekmeceyi açalım. Hmm, Sonra başka ne yapabiliriz? Şu kapıyı açık bırakalım ve saklanalım. Ablamların gelmesini bekleyerek saklanıyoruz.
Allah'tan bir yengemin çocuğunu aldım geldim. Ne olmuş kız buraya? Ne olmuş buraya?
Burada burada ne iş var? Bu da burada.
Gel aşkım. Buraya hışış mı giymiş? Hışış mı giymiş? Hışış mı giymiş?
Beni annem almış bırak seni.
Ya salak sen evde değil miydin? Görmedin mi?
Ben çıktım.
Senin sıç çıkmana sıçarım ha.
Bir çekiyor bir çekiyor.
Aşkım.
Bir şey olursa sizi burada yaşatmam.
Adam.
Yemin ederim inandı sesi. <laughs> Camı. Ben yaptım ben.
Ya sen Allah belanı vermesin diye.
Ha!
Buna bir gün boyunca bir de
Şu yengenin çocuğunu indir aşağıya.
Şimdi seni ağzına sıçmaz mıyım ben?
bir gün boyunca bende kalıyor.
Kırılmış ya ne yapıyorsun? Yap.
Yengemizin çocuğunu uzandıralım.
Hayır hastaymış.
Uzandıralım. Oynayalım biraz onunla.
Ay bu da daha da verdi.
Arkadaşlar yengemin çocuğunu çok merak ediyoruz zaten. Arkadaşlar çok tatlı gülüyor.
Gülüşünü gösterin. Senden korkuyorum.
Kurban olayım ben sana kurban kurban. Arkadaşlar Maşa'cı çok seviyor.
E, e. Ya yapmayın karışmayın yengemin çocuğuna.
Bekle bir şey dedi.
Ay terbiyesiz. Kendine benzettin gerizekalılar. Ayşe yapmayın ya. Ah. Oh, gel arkadaşlar.
Abla arka, bana verir misin bir kere?
Tamam ver bakalım kamerayı.
Arkadaşlarla bakalım.
Al bakalım çocuğu.
Bakalım evet.
Ama 5 dakika kanka. Ay kanka diyorum sana Ayşe'ye kanka. Bak beni bırakmıyor arkadaşlar.
Beni göstersene. Ama çabuk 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 çabuk. Ya bir kez bana ver. Bak kendimi yeter ver şu bana.
Oo. Bak.
Tipe bakar mısın?
Biz ka bak.
Ya bir kez bana ver.
Bakın biz. Oy.
Buna da
Sonra bana vereceksin.
Hoppala hoppala şap şap şap. Hoppala hoppala şap şap şap.
Artık Ayşe'ye ver 5 dakikada ben bebeği götüreceğim.
Oh.
Al bakalım videoyu sen çekmeye devam et.
Ağlayacak bak kızım ağlayacak.
Abla sana bir şey diyeceğiz.
Sana bir şey diyeceğim.
Sen benim ablam mısın çekeceğim bak. Ne oldu?
Biz
Ee, şimdi uzaklaş biraz. Çok kötü bir şey gelecek çünkü. Abla bu son, bizim son videomuz. Ee, iki gün sonra bütün kanalı kapatıyorum.
Niye?
Kapattım. Hepsini sildim. Su, bu son videomuz.
Ya sen ne yaptığını sanıyorsun gerizekalı?
Bırak şu bebeği bırak.
Abla ya! Beğenmiyorlar. Abone ol, like atmıyorlar.
Kızım seni gebertirim ha.
Abla ne yapayım ben ne yapayım?
Ya kanka bari şu kızı bırak ya.
Bu kızı ben bırakmam.
Bırak.
Bu kız benim aşkımdır. Ben bunu biriktirip seni ağzına sıçacağım ben.
Biz kapatacağız. Biz kapatıyoruz.
Abla ne yapayım ben?
Kapatmak zorundayız.
Bu videoya bir sürü abone gelecek. Bak. Sinirleniyorum bak ben.
Abla bir şey diyeyim mi? Bu videoya e, 50 e, 100 like gelmezse kanalı kapatıyoruz.
50 bin like gelirse.
100 like gelir değil mi canlarım?
100 like gelirse kanalı kapatmıyoruz. Bu tatlış arkadaşlar bu tatlış bebek için like atın.
Woohoo! 100 like gelir.
Bak ağlıyor. Like atmıyorsunuz diye ağlıyor.
Ağlıyor like istiyor, like istiyor. Ben de bir like istiyor şimdi.
Abla bugün kışkırtmaydı.
Kızım ben bunu. Elif video böyle bitsin. Yayınla.
Arkadaşlar kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.